Ekim ayında Başakları neler bekliyor? Başaklar zaten tutulma hattında direkt hedef durumundalar. Hayatlarında önemli değişimler oluyor. Özellikle ilişkiler noktasında gerçekten kritik gündem maddeleri söz konusu ve aynı zamanda sağlıklarıyla alakalı da bazı sorunlar yaşıyor olabilirler ama hayatınızı değiştirebilecek tutulmalar aksındasınız. Bu tutulmaların, yani 21 Eylül tutulmasının, 7 Eylül tutulmasının hemen ardından gerçekleşen Ekim ayında da yine sizi yakından ilgilendiren bazı değişimler söz konusu. Olasılıklar üzerinden baktığımızda para pul işleri çok çok önemli. Bu ay parayı nasıl yönettiğiniz, ödemeler, vergiler, bankayla olan ilişkileriniz, aynı zamanda miras konularınız, eğer bir mahkeme sonucu bekliyorsanız bunlarla ilgili bir gelişme belki bir sonuç döngüsünü getirecektir. Ama parayı gerçekten nasıl yönettiğiniz bu ay içerisinde çok çok önemli. Yakınlarınızdan birinin sağlık sorunu ya da bununla alakalı kayıplar olabilir. Kendi sağlık sorunlarınıza maksimumda dikkat etmelisiniz. Zaten bu tutulmalar size sindirim sorunları ile ilgili alerjik reaksiyonlar, işte ayaklarda mantar gibi sorunları arttıracaktır. Ama bu daha çok operasyon isteyen sağlık sorunlarına sizi götürebilir. Hayatınızdan bazı kişilerin eksildiğini görebilirsiniz. Arkadaş çevrenizin değişmesi şeklinde olabilir ya da maalesef bazı kayıp haberleri bu ay içerisinde alabilirsiniz. İnşallah olmaz. Diğer taraftan daha uyumlu, daha dengeli bir akışı ne zaman yakalayabilirsiniz? 15 Ekim itibariyle evet bu daha mümkün ama tekrar söylüyorum, o bile harcamalarınız noktasında sizi zora düşürebilir. İlk hafta, Ekim ayının ilk haftasında ilişkilerinize özellikle dikkat edin. Karmik ilişkiler ya da eski dosyaların açılması ya da sizin bu konuya aşırı derecede yükselmeniz bazı kayıpları da getirecektir. Oldukça dengesiz bir görünüm söz konusu. Kardeşlerle bir sorununuz varsa maalesef bu ay ayyuka çıkacak. Sevimsiz şeyler yaşayabilirsiniz. Dengelemek sizin için zor olacaktır ama dediğim gibi 15 Ekim itibariyle avantajlı bir görünümümüz söz konusu. Yine bunda miras konuları olabilir. İşte ailevi konulardan sen daha çok sorumlu kaldın, ben daha az sorumlu falan gibi işte kardeş konuları bitmez. Malum Habil Kabil hikayesi. Özellikle 21 Ekim itibariyle bu volüm daha da yükselebilir ama 22, 23, 21, 22 ve 23 Ekimler sizin işinize yarayabilecek bir etkiyi veriyor. Hani bazı işlerin kolay halledilmesi noktasında, iletişimde güçlenme noktasında, kardeşlerinizin karşısında durabilme noktasında faydalı günler. Özellikle bunları değerlendirmenizi öneririm. Gönlünüze göre olsun, daha güzel olsun. Gelecek aya görüşmek üzere.